Tamam. Ruhi'nin videosuna da bakalım, ondan sonra geçelim. Dünyanın en küçük evleri, 1,5 metrekare tabut evler. Hong Kong'un gerçek yüzü. 1,5 metrekare ne ya?
Bunlar dünyanın en küçük evleri.
Ben sığma ihtimalim yok.
Yalnızca 1,5 metrekarelik bir alana sahipler ve tabut ev olarak biliniyorlar. İçinde ayağa kalkmanız ya da kollarınızı iki yana açmanız bile imkansız. Bazı evler ortalama bir insanın omuz ve boy ölçüsü kadar. Buna rağmen bu tabutlar aynı anda oturma odası, mutfak ve yatak odası olarak kullanılıyor. Hong Kong 14 yıldır dünyanın en pahalı konut piyasasına sahip. Yaklaşık 200 bin kişi başka seçeneği olmadığı için bu evlerde yaşıyor. Dünyadaki en zengin şehirlerden birindeyiz. Buradaki insanların ne şartlarda yaşadığını göreceğiz. Bazıları tek bir tabutu paylaşarak yaşamak zorunda, bazıları ise vücudunun tam sığmadığı evinde yaşamaya mahkum. Ayrıca bu belgeselde 16 yıldır insanlık dışı koşullarda yaşayan tabut ev kiracısının tam bir gününe konuk olacağız.
Oha.
İlk olarak en iyi durumdaki evle başlıyoruz. Bu binada yer alan dairelerin her biri 20-30 kadar tabut eve bölünmüş durumda.
Ne ya?
Burada dik bile yürüyemiyorum. Aslında bu daire yüksek tavanlı olacak şekilde inşa edilmiş. Ancak sonradan daha fazla insanın sığması için yapılan küçük tadilatlarla yatay olarak ikiye bölünerek yoktan bir kat oluşturulmuş. Bakın, normalde burası tek kattı ama ikiye bölmüşler.
Yok tam bir cat.
Burası Coco'nun evi. 10 yıldır burada tek başına yaşıyor.
Çok şükür ki pencerem var. Normalde tabut evlerde pencere olmaz. Buzdolabı, televizyon, hepsi bu. Odalar küçük olduğu için fazla eşya sığmıyor zaten.
Bir hamam böceği pirinç makinesinin içine sıkışıp ölmüş.
Lan hamam böceği var lan.
Bu evlerde 3 kişinin hayatını kaybettiğine tanık oldum.
Hani yok ki zaten.
Üst katta birileri öldüğünde kapıları kapalı kalmışsa anlamamız zor oluyor. Ancak koku yayıldığında fark edip polisi arıyoruz. Elektrik yükü çok fazla, bu yüzden yangın çıkma riski yüksek.
Birazdan göreceğiniz tabut ev bir hapishane hücresinden bile daha kötü. Ama önce duvarların ardına bakalım. İnsanlar burada bir eşya gibi istiflenmiş.
Oha.
75 metrekarelik küçük bir daire tabut büyüklüğündeki 30 bölmeye ayrılmış durumda. Penceresi olmayan bu evlere ne gün ışığı ne de temiz hava giriyor. Her klostrofobik bölmenin içinde depresyon ve stresle sessizce savaşan bir insan var. Burada 26 kişi yaşıyor.
Bu ne abi?
Çok ağır bir koku var. Koridor o kadar dar ki bu merdiveni ayakkabılık olarak kullanıyorlar. İnsanlar tuğla gibi dizilmiş. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ne zamandır burada yaşıyorsunuz?
Yaklaşık 6 yıldır.
Ah, burada birisi daha var. Burada birlikte mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Eşiniz mi?
Sevgilim.
Tek bir kişiye bile yetmeyecek bir alanda iki kişi yaşıyorlar. Duvardaki askılarda kıyafetleri ve kişisel eşyaları asılı. Yatak başlığını çok amaçlı bir raf gibi kullanıyorlar. Kapı tarafı ise elektronik cihazlar ve kablolarla dolu. Temizlik malzemeleri ve şişeler alt kısma sıkıştırılmış. Çöpler, yemek ambalajları hepsi başlarını koyduğu yastığın sadece birkaç santim ötesinde.
Ambalaj.
Pencere olmadığından serinlemek için vantilatör kullanıyorlar. Bunaltıcı sıcakla başa çıkmak için Lee saçlarını kısacık kesmiş.
Burada havalandırma yok. Hava kalitesi
Ablacığım sen de püfür püfür içiyorsun, hani bir şey demiyoruz. Senin keyfin ama hani nefes nasıl alıyorsunuz?
de bayağı kötü. Böyle nasıl yaşıyorsunuz?
Umursamıyorum, neyse ne.
Bu küçük alanda nasıl giyiniyorsunuz?
İki büklüm oluyorum, 10 dakikamı alıyor.
Peki burada hayat nasıl?
Çok zor.
Bir kere cambalaş.
Böcekler devamlı bizi ısırıyor, baksana.
Bu nedir?
Oğlum çok kötü ya.
Tahta kurusu.
Bu büyük bir problem.
Tahta kurusu mu?
Evet, her tarafımı ısırdılar.
Eyvah eyvah.
Her yerdeler. Bak kaç tane yakaladım. Kan emiyorlar.
Tahta kuruları insanları ısırarak kansızlığa neden oluyor.
Ay.
Bu haşere türü bu evlerde oldukça yaygın görülür ve dişi tahta kuruları ömrü boyunca 500 kez yumurtlayabilir.
Tahta kuruları burada. Görebiliyor musunuz? Çok fazlalar.
Abi nasıl kalıyorsunuz o zaman burada?
Lee dışarıdan hazır yemek alıp geri döndü. Kendine bir sandalye çekti ve küçücük yatakları bir anda sofraya dönüştü. Bu evlerde internet neredeyse su ve elektrik kadar önemli. Cep telefonları onları daracık dünyalarından çıkaran ve sahip oldukları tek eğlence aracı. Ne iş yapıyorsun?
Yarı zamanlı temizlikçiyim.
Aylık ne kadar kazanıyorsun?
650 dolar.
Peki bu evin kirası ne kadar?
Aylık 320 Amerikan doları.
Kazandığının yarısı bu 1,5 metrekarelik eve gidiyor yani.
Oha!
Gidecek yerim yok.
Tabut evlerin alt katında yaşayan kiracılar biraz daha şanslı çünkü bu alanı depolama için kullanabiliyorlar. Ayakkabılarını, kıyafetlerini koyabilirler. Fazladan alanları var. Ne yazık ki üst katta kalanlar daha şanssız, ciddi bir alan sorunu yaşıyorlar. Her şeyi bu daracık tabutun içinde yapmak zorundalar. Şimdi bahsi geçen bu üst kattaki tabut evleri
Oğlum şu binanın rezaletliğine bak.
başka bir dairede göreceğiz. Bu tabutların içinde vantilatör koyacak alan bile yok. Bu yüzden koridora monte etmişler. Kiralarını ödeyebilmek için bazı sakinler gece vardiyalarında ve oldukça ağır işlerde çalışıyor. Frankie Chow işe akşam 9'da gidiyor ve sabah 5'te eve dönüyor. Ne iş yapıyorsun?
Metal işçiliği.
Ayda ne kadar kazanıyorsun?
1250 Amerikan doları.
Burada hayat nasıl?
Arkadaşlar izleyelim.
Oğlum iyi kazanıyor.
Kimseyi içinde bulunduğu durumun zorluklarını bilmeden yargılar pozisyonda yorumlamayalım ama, tamam mı? İzleyelim. Hani böyle böyle de bir hayatlar var yani. Bunu göstermiş. Ruhi tebrik ederim. Güzel bir konu yani. Güzel bir konu.
Tabii ki kötü. Çok dar. Gerçekten dar. Evim oldukça basit. Televizyon, yatak, gündelik eşyalar, battaniye ve yastık var. Hepsi bu.
Kendini 10 yıl sonra nerede görüyorsun?
O zamana kadar ölmüş olurum. <laughs>
Oo, umarım öyle olmaz. Burası çok dar ve aynı zamanda çok nemli.
Belgesel niyetine doğru.
Bu gördüklerinizden daha küçük tabut evler bile var. Şimdi bedeni kendi evine bile sığmayan bir kiracıyı ziyarete gidiyoruz. Ne kadar zor bir hayatı olduğunu hayal edemiyorum bile. Oraya gitmeden önce bu dairenin geri kalanına hızlıca göz atalım. Görünen o ki burada mutfak bile yok. Lavabonun üstünde yemeğini yapıyor. Mutfak olmadığı için malzemelerini burada hazırlamak zorunda. Bu alan aynı zamanda tuvaletleri. Kapağı bile olmayan bu klozetin üstüne de kıyafetlerini asmışlar.
Hong Kong'da yaklaşık 7,5 milyon kişi yaşıyor.
Ortak tuvalet mi abi burası ya?
Bu şehre yukarıdan bakarsanız yeşil ormanların arasından bambu gibi yükselen binalarla dolu dev bir metropol olduğunu görebilirsiniz.
Öyledir büyük ihtimal.
Ancak adada inşa edilebilir arazi son derece az. Şehir tamamen dolmuş durumda. Boş alan sınırlı olduğu için 8 katlı bir otoparkın üstüne 10 katlı bir bina inşa etmek gibi akıl almaz uygulamalara başvurulmuş.
Allah Allah.
Bir sonraki daireye geldik. Buranın girişi doğrudan tuvalete açılıyor.
Resmen duvardan pislik akıyor.
John dairesine tam olarak sığmadığı için kapısı her zaman açık. Sol omzu tabut evinden dışarı taşıyor.
İri bir adam olduğu için bu kadar dar bir yerde yaşaması çok güç olmalı. Burada hayatın nasıl?
Etrafına bak. Sence nasıl yaşıyoruz?
Ailen var mı?
Eskiden vardı. Eşim kumar oynadığım için beni terk etti. İletişimimiz tamamen koptu. Şimdi ara sıra at yarışı oynuyorum. Kumar bağımlılığı hayatımı mahvetti.
Nasıl geçiniyorsun?
Devlet yardımıyla.
Hareket edecek bir alan olmadan yaşamak bedeni yavaş yavaş çürütüyor.
Bütün gün ne yapıyorsun?
Yapacak bir şeyim yok. Tüm gün televizyon izliyorum. Dışarı çıkmaya cesaretim yok. Ya bir anda bacaklarım tutmaz ve yere yığılırsam?
10 yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
10 yıl mı? Muhtemelen mezarda.
Umarım öyle olmaz. Neden altında bir yatak yok?
Çünkü sığamıyorum.
Kimilerinin yatak kullanmama nedeni ise tahta kurularını uzak tutmak.
Kaç yıldır burada yaşıyorsun?
18 yıl oldu.
Çoğu buradan asla kurtulamıyor. Bu şehirde 3 odalı bir ev almak isteyen asgari ücretli bir çalışanın tam 1000 yıl harcamadan para biriktirmesi gerekiyor.
Sosyal konut çekilişlerine başvurmuş muydun?
Yeni başvurdum. Bana bir ev çıkması için yıllarca beklemem gerek.
İnsanlar devlet konutlarına ulaşabilmek için 10 yıldan fazla bekliyor. Üstelik bu konutlar ücretsiz değil, yalnızca düşük kiralı. Listedeki çoğu kişi için ise bekleyiş sonuçsuz kalıyor.
Oğlum sağlıkları nasıl?
Diyelim ki bir tabutta yaşamak istemiyor ve evinizde özgürce ayakta durabilmek istiyorsunuz.
Heh.
Bu lüksün gerçek fiyatını öğrenmek için bir emlak ofisini ziyaret ettik.
Heh, bakalım ne kadar.
Hong Kong'un orta halli semtlerinin birindeyiz. Diyelim ki bir ev satın almak için bir miktar para biriktirdiniz. Karşınızda en ucuz seçeneklerden bir tanesi duruyor. Tek odalı bu dairenin fiyatı 1 milyon dolardan fazla.
Şaka mı oğlum bu?
Oha.
Tek odalı bir dairenin fiyatı.
Ve bu ne lan?
Tek odalı ha?
Burada zenginin maaşı ne kadar? O önemli. Doktor, mühendis falan.
32
Yüksek herhalde.
Oğlum 1 milyon 128 bin dolar.
metrekareymiş bir de.
100.000 dolar falan mı kazanıyor bunlar? 50 bin, 100 bin.
He, 50 bin 100 bin dolar kazanıyor aynen.
Aylık.
Üstelik metrekaresi oldukça küçük.
Olmaz abi.
Nüfus çok fazla.
Kiralamaya karar verirseniz tek odalı bu daire için her ay yaklaşık 4000 dolar
4.000 dolara yakın.
Ödemeniz gerekiyor.
Burada bir ev sahibi olmaktan daha zor olansa mezara sahip olmak. Videonun devamında göreceksiniz. Gelir eşitsizliğinin uç noktada olduğu Hong Kong'da sadece 75 kişi ülkenin toplam servetinin %10'una sahip. Ultra zenginler lüks araçlarıyla gezerken ve malikanelerde yaşarken yoksul kesim nefes alacak alan bile bulamıyor. Ortalama yaşam süresi 84 yıl olan Hong Kong dünya sıralamasında en üstlerde. Ancak birçok insan emeklilikten sonra bile yüksek kira bedellerini karşılayabilmek için çalışmak zorunda. Bu yüzden sokaklarda karton toplayan yaşlılara rastlamak oldukça sıradan.
Yaşam standartları arasındaki fark çok üzücü. Arada resmen bir uçurum var.
Ev sahibim öğrenirse başım belaya girer. Ne için çekiyorlarsa çekiyorlar, bana ne? Bizi kapının önüne koyar. Ev sahibim izin vermez.
Bu bölümü kiracıların her an evden atılma korkusuyla nasıl yaşadığını göstermek için özellikle belgeselde tuttuk. Evini kaybedenler için sokakta yaşamak çoğunlukla kaçınılmazdır.
Bana su alın lütfen. Çok susadım. Kapağı aç, kapağı aç. Şuraya koyun. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Evsiz kadın oldukça susamıştı. Temmuz yılın en sıcak aylarından biri. Hong Kong'da şu an hissedilen sıcaklık yaklaşık 43 santigrat derece.
Çok sıcak, çok nemli.
Bu daireye adım atar atmaz rutubetli hava adeta nefesimi kesti.
Kiralar 4000 dolar dedi. 3800 dolar falan.
Tavan küfle kaplanmış durumda. Tabut evlerin içindeki hava solunum için güvenli kabul edilen seviyeden 4 kat daha kirli.
O da 30 metrekare falan bir oda.
Giriş berbat halde. Dairedeki bir sakin yere durmadan damlayan kirli suyu paspaslıyor ama ne yapsa boş. Şimdi ise deneyimlemek için bir tabut eve bizzat kendim giriyorum. İçeri girer girmez hapsolmuş hissettim. Sanki duvarlar üzerime geliyor. Şimdiye kadar gördüğümüz en boş ev bu. Burada yaşayan kişi neredeyse hiçbir şeye sahip değil. Duvar, gökyüzü, bulut, çiçek ve kelebek motifli fayanslarla kaplı. Hemen karşısında kümeste gibi hissettiren metal parmaklıklar. Buraya ne temiz hava girebilir ne de gün ışığı.
Çok sıcak ve nemli. İnsanlar burada nasıl uyuyabiliyor? Doğru dürüst nefes bile alamıyorum. Buraya kıyafetlerinizi astığınızı düşünün. Uyu, uyan, telefondan video izle, uyu, tekrar uyan. Gidecek bir yer de yok. En fazla mahallede yürüyüş yapıp geri dönebilirsiniz. İşte hayatları bundan ibaret. Gece uyurken yan dairelerden çok fazla ses de geliyordur. Üzücü. Gerçekten üzücü. Hadi gidelim.
Oğlum nasıl giriyorlar çıkıyorlar oraya?
Bazı evlerde kapı yerine sadece bir perde var. İçeride yaşayanların hiçbir güvenliği yok.
Merhaba.
Merhaba.
Ne pişiriyorsun?
Pilav yapıyorum.
Buraya çamaşır asmışlar. Tuvalette bitişik olan mutfağın içinde kurutuluyor. Hijyen diye bir şey yok burada. Kimse hijyeni umursamıyor. Burada bir çamaşır makinesi de var. Alanı en iyi şekilde kullanmaya çalışıyorlar ama her yer her yerde. Arkadaşım şu an çekim yapabilmek için klozet kapağının üstüne çıktı.
Kadın sebzeleri insanların tuvaleti kullandıktan sonra ellerini yıkadığı lavaboda yıkıyor. Bu da dışkıdaki E. coli ve salmonella gibi bakterilerin gıdaya bulaşma riskini arttırıp ciddi bir tehlike oluşturuyor. Bay Lee de hayattayken tabutta yaşamak zorunda olanlardan biri. Şimdiye kadar karşılaştığımız en dar ve kalabalık olan evde kalıyor.
Hırsızlıktan sabıkam olduğu için beni kimse işe almıyor. Yolda bir cep telefonu bulmuştum. Ama polise teslim etmeden önce telefonu üstümde buldular. Ve beni tutukladılar.
Hapishane hücreleri tabut evlerden daha mı konforlu?
Evet öyle.
Hong Kong'da mahkumlar kişisel tuvaleti olan 7,5 metrekarelik hücrelere sahipler. 1,5 metrekarelik tabut evlerin aksine ayakta durabilecekleri kadar alanları da oluyor. Aynı büyüklükteki alana 10 tabut evi üst üste koyarak sığdırmak mümkün. Şimdi Wong'un tabut evine gidiyoruz.
Neden burada yaşıyorsun?
Fakir olduğum için. Eskiden durumum çok iyiydi, zengindim. Bir evim, karım ve kızım vardı.
Terk mi edildin?
Ya ne olacaktı?
Ailenle bir daha konuştun mu?
Beş parasızım, benimle konuşmazlar.
Şu an kaç yaşındasın?
63. Bu masam, tüm eşyalarım üzerinde. Şunu gördün mü? İçinde kıyafetlerim duruyor.
Hiç göstermiyor lan 63.
Bu da makarna pişirmek için kullandığım tencere.
Her gün yaptığı mahalle yürüyüşüne Wong ile birlikte çıkıyoruz. Önce bizi tapınağa götürdü. Kapılar kapalı. Ancak Wong yine uzaktan durup dua ediyor. Yüzleştiği bütün zorluklara rağmen sahip olduğu her şey için şükrediyor. Yol üstünde pazardaki bir tezgaha uğradı ve cebindeki tüm parasıyla kendine biraz meyve aldı. Daha sonra elindeki çeklerin geçtiği bir restorana geldik. Restoran pilav ile birlikte çeşitli yemekler servis ediyor. Çoğu aşırı yağlı ve tuzlu. Wong yemek çeki kullandığı için mahcup hissediyor. Bu nedenle yemeğini evinde yiyecek. Döner dönmez aldıklarını 20'den fazla kişiyle paylaştığı buzdolabına yerleştiriyor. Ardından evine tırmanıp hemen yemeğini yemeye başlıyor. Devamlı hareketsiz halde olması ve işlenmiş yiyecekler yemesi sağlığı için iyi değil.
Bak, tansiyonum çıktı.
Bu denli yüksek tansiyon kalp hastalıkları için riskli.
Oha, 18'e 9.
Ama burada ölüm bile bir kurtuluş değil. Birazdan izleyeceğiniz mezarlık görüntüleri size bunu gösterecek.
Burada her gün aynı. Yemek ye, video izle. Bu öğle ve akşam yemeği.
Yemeğini bir sonraki öğüne de yetecek şekilde ikiye bölüyor.
Yasaklı madde kullanıyor musun?
Hayır ama etrafta çok fazla kullanan insan var.
Hava karardığında aşk evleri çalışmaya başlıyor ve Wong bildiği bir mekana gitmeye karar veriyor.
İçeride biri var. Lütfen bekleyin yazıyor.
Bu ne lan? Aşk evi ne lan?
Devam etmeden önce bu videonun sponsoru eSIM.io'ya teşekkürler.
Kerane.
Eskiden yurt dışında arama yapmam ya da internete bağlanmam zordu.
Aşk evine
Bunun için yerel sim kartı almam ya da yüksek tarife ücreti ödemem gerekiyordu. Fakat eSIM.io ile bu sorunlar geride kaldı. eSIM.io 190'dan fazla ülkede çalışan dijital İnternetiniz sizden sonra ikinci kalıcı hat gibi çalışıyor ve diğer sağlayıcılarda olduğu gibi eSIM değiştirmenize ya da yeniden kurmanıza gerek kalmıyor. Ruhi 100 koduyla %100 nakit iade fırsatından yararlanın. 20 dolar yükleyin, 20 dolar geri alın. Benim gibi sık seyahat ediyorsanız açıklamadaki linke tıklayarak ya da ekrandaki QR kodu tarayarak eSIM.io'ya göz atabilir ve Ruhi 100 koduyla fırsatlardan yararlanabilirsiniz.
Selam.
Oğlum bu aşk evinde mi diyor Ruhi 100 kodunu kullanın diyor. Anlamadım ki.
Seans ücreti ne kadardı?
Evet, ikincisi bedava.
Sadece meraktan bir bakmaya gelmiştik.
Bu mekanlara gitmediğini söylese de içeride yönünü kolaylıkla buluyor.
Ne kadarmış?
Bir saatlik masajın ücreti 65 Amerikan doları.
Aşk evi mi?
Bu aşk
65 Amerikan doları bir saat. Gökhan ne yaptı? 80 dolar kazandı. 80 dolar. 2 saat çalıştı. 65 15 dolar cebine kalıyor Gökhan'ın bu şartlarda.
O da yemeğe gidiyordur.
He.
Zararına.
Fit. Fite fit.
evleri de aslında bölünmüş dairelerden oluşuyor. Yüksek konut fiyatları
Yani şöyle hafta o gün mesela neyse.
nedeniyle buradaki çalışanlar bile daha geniş bir daire kiralayamıyor.
<clears throat>
Peki Hong Kong'da yaşayanlar tabutlarda kalıyorsa ölüler nereye gidiyor? Burada en sıradan mezar yeri bile on binlerce dolara mal oluyor. Tabi ancak bir tane bulacak kadar şanslılarsa. Kısa bir süre önce burada bir mezar yeri tam 128 bin Amerikan dolarına satıldı. Daha ulaşılabilir olduğu için çoğu insan mezarı satın almak yerine kiralıyor. Boş alan o kadar kısıtlı ki kamu mezarlıklarındaki mezarlar bile kalıcı değil. Definden 6 yıl sonra mezar boşaltılıyor ve cenaze yakılıyor. Yer azaldıkça ölüleri yakmak tek seçenek haline geliyor.
Allah Allah.
Küller ayakkabı kutusundan bile küçük çekmecelerde saklanıyor. Burada olduğu gibi. Hükümet konut krizini 2049 yılına kadar sona erdireceğini söylüyor. Dünyanın en zengin yerlerinden birinde yaklaşık 220 bin insan korkunç şartlarda yaşıyor. Amaç barınmalarını sağlamak değil, onları varlıklı kesimin gözünden saklamak. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ben Ruhi.
Mezar kiralamak nasıl oluyor? İşte 6 yıl sonra yakıyorlarmış. 6 yıllık kiralıyorlarmış.
Allah Allah.
Sonra da küllerini yakıyorlarmış. Mezarı, cesedi yakıyorlarmış. Küllerini de kutuya koyuyorlarmış. Valla acayip bir video olmuş ya. Bir de 15-16 dakikalık video ha. Değişik bir video olmuş lan. Harbiden kafa. Bu ne oğlum? Altında Türkçe yorum yok. Tabii globalden izliyorlar abi Ruhi'yi.
He, global izleyici.
Vallahi süper belgesel olmuş. Like'ımızı atalım.